Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni videomuzda sizlerleyiz. Bugün ekiple beraber Ankara Gece Lezzetleri videomuzun ikinci serisindeyiz. Çankaya Tunus Caddesi'ndeyiz. Bugün ilk girişi ıslak hamburgerle yapacağız.
İlk defa deneyimleyeceğim. Güzel olacağını düşünüyorum.
Var mı heyecan?
Yani yirmi beş yaşına gelip de ilk defa ıslak hamburger yemez bir insan
Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar,
Yani
ya.
yanımızda bilmek
Gerçekten.
bakacağız.
bizim olmayan Baki Kırmızı var.
İnşallah beğenir.
Ne düşünüyorsun Baki Kırmızı?
Videolarımızda bayağıdır yok.
Merhaba.
Evet.
Hanımdan izin almış.
<laughs> Hala aramızda çok katılamıyor. Evet.
Hanımdan izinler alındı mı beyler?
<laughs> Ciddi ilişki sorusu. Evet.
İçeride görüşürüz.
Şimdi içeride görüşürüz. Islak hamburgerle startı veriyoruz. Ama ben önce
Arkadaşlar ikişer tane ıslak aldık. Bir sade bir salatalı.
zaten gösterdik de bunu bir daha göstereyim. Bu salatalı bayağı, benimki yoğun da seninki biraz yoğun değil gibi. Sen baş, oğlum bitirdi lan bu.
Bu arada ben ilk defa yiyorum ıslak. Çok da bir olay yok.
Ama bu tatlılığı yediriyor değil mi?
Şöyle bir olayı yok ama fiyat olarak değerlenmiş.
Önceden bayağı ucuzdu.
Ama şöyle bir soğuk döner kaç para şu an? yüz elli lira falan.
Ayranla birlikte iki yüzden aşağı yemezsin herhalde.
yüz elli lira.
Ya iki yüz pahalı da. iki yüz elli lira evet.
yüz elli lira. seksen lira bu aslında çok lira. Bu et
Ama doyurmaz.
aa, doyurmaz.
Bu arada sade seksen, bu salatalı seksen beş lira.
beş lira farkı var. Ben ilk başta sadeyi denemek istedim de.
Ben acılı alacağım.
Özlemişim ama güzel tadı.
Anısı var.
Bayağı güzel tadı. Yani ben daha önceki yediklerimle kıyaslıyorum.
Yani mekan bayağı küçük ama işliyor.
Bayağı. İyi bir yerdeyiz. Şu an Tuna'dayız zaten. Tuna'dayız.
Tunus Caddesi.
Tunus Caddesi.
Çanta. Biraz fazla açık ilk biraz.
Ama hadi bize kalsa bundan kaç, bundan kaç tane yerdik de.
Mazur, mazur gibi. <laughs>
Ben minimum bundan on tane yerim.
Minimum on tane yiyemez.
Minimum on tane yerim. Şu an videoyu iptal, iptal girebilirim kendime. Giriyor mu? Giriyor mu?
Günümüzü şeyler.
Sence yiyebilir miyim?
Ben şu an açım mesela yerim ben şu an.
Ben şu an çok rahat yerim.
on yemedim yedi sekiz yerim yani.
on çok rahat yerim. Bu salatası nasıldı?
Çok yoğun değil benim salatası ya. Arada bir yer. Ben bir salatası falan alamadım bile hatta.
Biraz da salçası biraz yoğun.
on tane de ben yeni başladım.
Yalan söylüyor. Ağır kolpa. Benim bayağı yoğun. Onun için tadı geliyor bayağı.
Çok da abartmamak lazım abi. Sütü ıslak hamburger.
Ama güzel bir lezzet değil mi ya? Bu zaten şeydi kanka. Karın doyurmak için değil ya. Canım çekti yerim.
Canım çekti gibisinden bir şey. Yani o böyle hani tatlı bir şey var ya.
Yani açlık insan doyurmaz ya.
Sos var ya.
Şimdi ben ilk defa yediğim için bir kıyaslama yapamayacağım. Ama tadım olarak
Aslında sen daha güzel yaparsın.
ama hiç yemedim daha önce.
Kıyaslama yapamayacağım. Tadını ve
Kıyaslama yapamayacağım.
Ha, okey.
lezzetini yorumlar.
Lezzet olarak güzel. Yani ben Tercih ederim bundan sonra yiyecek olsam. Ya bizden uzak lezzet değil zaten.
Bence tadı gayet güzel. Tabii canım.
Ülkemize.
Tabii ya böyle wow öğretecek bir şey yok yani.
Basit fast food. Yani boyutları da
Avuç içi kadar.
zincir markaların çocuk menüsü gibi.
Avuç içi.
Yani. Yanında bir hediyesi eksik. Oyuncağı. İçine mesela çok baharat katıyorlar. Tarçın mesela özellikle tadını bastırmak için. Burada öyle bir
Burada ben
Sen mesela grupta tarçın diye yazdın, ben anlam veremedim.
şey yok.
burada ben mesela pek tarçın
Yok, burada güzel.
Yok tarçın yok.
Normalde tadı kötü olur ya. Tadını bastırmak için tarçın koyuyorlar.
bah baharat, kokoreç tatlı.
Baharat. Şu an öyle değil, gayet güzel.
Ben tarçın olayını senden öğreniyorum. İstanbul'da dediğin yerlerin hepsinde yedim neredeyse.
Tarçın öyledir. Tarçın öyledir ama.
Gayet de güzeldir ama tarçın olduğunu bilmiyorum.
Tarçın vardır. Araştırıp görebilirsin.
Beni aydınlattın şu an.
Ama biz de her video yeni bir bilgi. Daha ne var?
Bekle bekle. Küçük bir köfte bekliyorum.
Aynen. Bayağı bir küçük bekledik ama gayet iyiydi yani.
İnce kanka işte, ince ama şey olarak boyut olarak.
İyi ama boyut olarak ya.
Peki mesela altmış lira olsa buraya gelirsin çok yersin.
Şu an tabii ya.
Ama şimdi seksen lira çok yemezsin.
Olay köfte de yani köfte.
Biraz mantığı kaçıyor.
Aynen. Biraz daha bence böyle yerlerde sürüm sürünmüyorsa.
Çünkü köfte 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 gibi köfte değil.
Ya şimdi şöyle bir şey var, yüz altmış liraya doyabilirsin de. Ama bu yüz altmış liraya doymazsın.
Yok, aynen. Dışarıda herhangi bir yüz altmış liraya
Yani biraz fiyat performansı demem ama tadı güzel.
Bir bir şey zurna yerdik ya mesela şu an.
tamamen lezzet.
Zurnaya doyarsın ama.
Yani karşılaştırdığında çok şey çıkar da.
Zurnaya doyarsın ama.
Onu, onu başka bir zaman inşallah.
<laughs>
Evet. Tamam, devam ediyoruz.
Sıradaki durakta görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Şimdi dayımız izin vermedi çekmesine. Dedi ki beni çekme dedi. Beni dedi yakalıyorlar dedi.
Yani beni çekme ne olur.
Biz de çekmedik.
Şu an bizi beğenmezler dedi.
Dışarıdan şöyle bir görüntü aldım sadece. Tezgah çekemedik. Yapacak bir şey yok. Ne, ne yiyoruz biz şu an?
Arkadaşlar döşemeye devam.
Biz şu an tavuk köfte karışık yiyoruz seninle beraber.
Tamam. Bayağı salatası falan bol.
Biberi çok acıdır bu arada. Ayrandan içtin mi?
İçmedim daha.
Ayran çok güzel.
Ben yayık ayran müptelası olarak beğenmedim. Çok su var içinde. Normalde böyle değildi belki burası.
Biz seninle gelmeyeli iki sene oldu mu?
Hı hı.
Sen iki bin yirmi üçte mi geldin asker?
iki bin yirmi üçte geldik.
Aynen.
Ayranı biraz bozmuş.
Ayran. Ayran aromalı ayran. Tam ayran değil.
Suyu, suyun içine ayran koymuşlar. Biberi acıymış gerçekten.
Acı, gerçek acı. Ama zor iş ya.
Nedir doğru?
Şimdi zor bir iş.
Nerede ama?
Yani pek kolay bir...
Ya şöyle.
Ama bunu sevenler var.
Ya sevenler var ama buraya kesinlikle ailene gelemezsin. Onu söyleyeyim.
Oğlum bu şey, iş çıkışı, mekan çıkışı.
Aynen.
Hem konum olarak hem de...
Adam mesela işinden çıkıyor abi. Şurada bir yerde çalışıyor. Ben diyor şuradan bir yemeğe gömeyim gideyim.
Ben bir şey diyeceğim.
Burası konum olarak Ankara'nın sıkıntılı yerlerinden.
Ama akşam şuraya iki tane taburet bak yolu doğru değil üstünde ya.
Garip bir şey var yani. Oha.
Öyle de koymazsın bu arada. Bu arada biz yarım yarım yedik, bak tutamıyor.
Ben bunu ben bunu yersem ölürüm ya.
Ayran gerçekten iyi değil ya.
Peçete var mı arabada?
Çantamda var. Ne peçete var ne ıslak mendil var. Tam sokak lezzeti de.
Ayran iyi değil ama soğuk ya. Yine içtik valla.
Hı. Bu kadar da değil yani. Ne kadar bu arada fiyatı?
Fiyat olarak aslında ne kadar verdim? İki tane tam ekmek, üç tane açık ayran üç yüz altmış lira.
İyi lan.
Uygun bence.
Bayağı uygun.
Zaten size videoyu görürsünüz arkadaşlar.
Aynen. Ortam biraz dertli yani. Ama bildiğin Ankara'nın tam şu an konum olarak
Göbeğindeyiz aslında.
Merkez.
göbeğindeyiz yani. Adam gerçekten helal olsun. Şöyle düşünün. İstiklal'de taburenin üstünde köfte satan bir adam düşünün yani. Evet, bir sonraki mekanımıza geçiyoruz.
Durağımızda görüşürüz arkadaşlar. Daha yeni başlıyoruz. Beklemede kalın.
Görüşürüz.
Ben doydum şimdi. <laughs>
Enes böyle göstersin.
Fena bir şey bu arada.
Enes mi dersin?
Hep lokum gibi. Ağızda falan hiçbir şey yok.
Hmm.
Böyle kayış kayış gelen bir tat da yok. Direkt akıyor gidiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Et demezsin.
Sanki mekanı kendimize kapattırmış gibiyiz. <laughs>
Et demezsin. Böyle küp küp yağı ağzına atıp emiyormuşsun gibi bir his var.
Evet.
Hiç plastik şeyi gelmiyor yani. Böyle kayış kayış bir
Çok iyi.
Et dediğimi hissetmiyorum şu an.
tadı yok yani.
Şöyle söyleyeyim. Takma diş olan insanlar yani.
Diş olmayan insan bile.
Hı.
Direkt öyle diyelim. <laughs>
Hmm.
Bu arada ekmek acayip iyi ya.
Tuzlamış bir abi, çok iyi olmuş.
Ekmek acayip bambaşka bir şey. Çıtır çıtır.
Ekmeğin dışı yumuşak, etin konulduğu yerler çıtır.
Abi sağ olsun üzerine üzerine yaptı. Bayağı da iyi yapmış, eline sağlık.
Bu mekanda son kapanırken yakaladık abi. Dedik bizim için yapar mısın diye. Sağ olsun o da tekrar açtı. Yani aslında közü bitmişti. Bizim için tekrar köz yaptı. Onun için onu tam bekliyorum.
Şu an bizden başka kimse yok burada. Normalde yarım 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 yiyorduk.
Yeşil biber dokunuşun dışında da var. Aynen. Bu çok iyi.
Burada tez dolap var tam.
Ama harbi süt danası diyor ya, harbi et on numara ya.
Çok iyi ya. Abi eline sağlık.
Abi biber dediğin acı olacak.
Şöyle.
Biber güzel ama diğeri daha iyi.
Yani
O, ze o zehir zemberekti.
Ama orada da yemek iyi değil. Bu kadar. Et bayağı iyi ya. O yeşil soğan dokunuş çok iyi.
sana bir şey diyeyim mi? Yumuş, çok yumuşak. Çok güzel.
Senin niye sesin gitmiyor?
Utandım.
Etkilendi.
Sosyal Ankara stresi tuttu.
Bak gözükmek istemedim.
Hanım kızlar.
Bir de bundan sonra devam edeceğiz. Bu kadar yiyip nasıl devam edeceğiz ben bilmiyorum. Şu an insan bunu öğle yemeğinde doydu zaten. Bir ekmek yemek yedim.
Harbi oğlum, insanlar şundan bir tane yiyip akşama kadar çalışıyor ya.
Bir ekmek fiyatı ne abi?
iki yüz seksen abi.
iki yüz seksen. Ayran?
kırk lira abi.
kırk lira. iki yüz seksen lira. Etin fiyatı kırk lirayla. Oğlum şimdi şöyle tavuk döner bir tanesi iki yüz yirmi lira falan yani.
Zurna yersen içecek de öyle.
Çok pahalı değil mi?
Gerçekten öyle ya.
Et, et önemli.
Gerçekten tavuk döner iki yüz yirmi lira falan yiyoruz yani. Yani
Ekmek zor zor bak sonunda gelmeme rağmen içinde daha boş olan bir yer yok.
Ben patlayacağım bu arada ya.
bu tarz şeyleri her yerde yersin. Bu kadar doğal olacağını düşünmüyorum.
Evet. Ekmeğin kıyısında boş yer kalmamış.
Zaten güzel yapmasa bu kadar dolduramaz.
Yani evet. Bu saate kadar da yapamazsın.
Kendi ürününe, malına güvenen insan bu kadar doldurur.
Aynen.
Diğerleri baharat basar, bir şey basar.
Ve o böbrek yağı atıyor ya. O bence inanılmaz bir yumuşaklık veriyor. Pişirirken.
Belki de ondandır.
Vardır onun bir olayı bu arada.
Aynen.
Üstüne atıyor.
Aynen, onun bir olayı vardır. Ben görmedim de sen derken duymuştum.
Böbrek yağı atıyormuş abi. Vallahi bayağı iyi. Ki biz normalde yarım yarım yiyoruz. Burada tam ekmek gerek.
Ben daha devam edebileceğimi <laughs> düşünüyorum. Ben elendim.
Ya bu ciddi mi kanka ya?
Ya yani bir ekmek yetti bana, ben doydum. <laughs>
Bununla çekenin aklı olsa.
Şöyle bir sütlacı var bir arkadaşlar buranın.
Aynen.
Bir tadım yapacağız buna da.
Sen seversin bu arada ya.
Enes tatlı dedim mi abi?
Tatlı da ben yokum maalesef. Abi çok teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Ye.
Hmm.
Diyemem ya.
Denemen lazım. Bir konsepte aykırı.
Mert'im.
Oğlum yedin mi ki sen?
Sen bir.
Mert'im bir ye.
Tamam bir tane yiyeyim. Bu arada ben her sütlacı her sütlacı beğenmem ben.
Şey, sütlaççımdan sonra
Ben
Sütlacın en iyisi Rize'dedir.
bu güzelmiş ya. Ben sevdim.
Hmm, güzel.
Bizim sütlaç da güzel. Bize yaratmaz.
Güzel güzel. Oran çok iyi abi. Kıvam çok iyi. Normalde ya çok lapa olur ya çok cıvık olur. Bu tam ortası. Üstünde zaten Giresun var. Bayağı bol fındık. Bayağı iyi bu arada. Oğlum bizim sütlaç yemeye gittiğimiz sütlaçtan daha iyi lan.
geçen biz sadece sütlaç yemek için sütlaç çekti arkadaşlar.
Yemin ediyorum bu sütlaç daha güzel bundan. Adam mekan açmış sütlaç. Oğlum bayağı iyi bu arada.
Ben beğendim.
Yanlış mı düşünüyorum?
Ben kötü olsa da yerdim yani bu arada. Ama güzel.
Yo ben her, her sütlaçı sevmem. Yemem de.
Ben Mert'in bir kaşıkta bırakacağını düşünüyordum. Devam ettiğine göre harbiden güzel.
Bayağı iyi.
<laughs>
İyi yani. Bir sonraki. <laughs> Söylemiyorum şaka mı? <laughs> Hesabı ödeyip bir sonraki mekanımıza geçiyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet, şimdi bir ekmeği üçe böldürdük. Mecbur artık bayağı yedik çünkü. Son bir mekanımız mı kaldı?
Kotayı doldurduk.
Üçüncü mekan, dördüncü mekan, son. Tamam, devam edelim. Al bir tane.
Abi küçük olan hangisi bana onu.
Tavuk ızgara yemeye geldik arkadaşlar. Mesela
Köftenin tadına bak dedi abi. Bir tane köftenin tadına bakın.
Denememiz için yani.
Yok. Aa. Köfte iyi değil. Değil kanka. İyi mi? Ben iyi olduğunu düşünüyorum. Sen nasılsın?
çok yağlı, ben sevmedim hiç.
Çok inanılmaz yağlı. Nasıl? Oğlum konuşsana la.
Yemek yarayı falan yok. Çok güzel, çok güzel.
Ne? Tavuk sulu.
Köfteyi beğenmedim zaten. Burası ayrı ona.
Yoktu bu garip ya. Bana mı öyle geliyor?
Ben hiç yemedim ya bu arada.
Bence biraz baharat eksikliği var bunda.
Kötü diyemem de bir şey eksik.
Çünkü ya biz çok tadım ettik. Bir tadı yok gibi geldi bana.
Ayran bayağı iyi ya.
Yalan.
Oo. Bu açıktan sonra acayip iyi geldi.
Normal mi böyle olması?
Çok iyi.
Ayran bayağı iyi.
Araması çok iyi. Ekşimtırak.
Ben köfteden tat alamıyorum. Normal mi?
Tavuktan.
Hı.
Dediğim gibi tadı yok yani.
Ola ayran hepsini içtik ya vallahi. Yemin ediyorum midem.
Nasıl?
Ayran güzel, tam şey, köy ayranı gibi.
Bayağı iyi.
Öyle değil mi Enes?
Ben sevdim direkt sanırım.
Köy ayranı gibi.
Çok iyi.
Buna diyecek pek bir şey yok. Beklediğim gibi bir yer değil burası. İlk defa yiyorum zaten burada da. Haz vermedi.
Ne şöyle.
Yani gecenin ikisinde acıkan adam bizim baktığımız şeylere bakmaz ya.
Bu kesinlikle yenmez diyemem. Ama böyle ya abi buraya gidelim bir yemek yiyelim demem. Dersin ki baba yolun kenarından geçerken dersin ki baba mecbur burası var buradan yerim ama bence illaki bir gidelim yiyelim demem ben şahsen.
Yedi abi.
Ben çok tavuk köfte yiyen biriyim. Esnaf olarak da gündelikte çok yiyorum. Hiç tatmin etmedi.
Islak mendil kokusu güzel. <laughs>
Hmm. Bu arada ıslak mendil önemli arkadaşlar.
Ya ben ben olanı söylüyorum.
Her şey, her şey gün.
Evet, şu an artık sonuncu mekandayız.
Yedik içtik beraber.
Aynen. Güzel bir serüven oldu. Genel bir puanlama alalım mı?
Memnun olduklarımız oldu.
Ya da şu an biraz ışık dengesi bana biraz garip geldi.
Aracın başını yapalım mı puanlamayı?
Birazdan müsait bir yere geçip bir puanlama yapacağız size beraber.
Aynen. Aynen. Şimdi genel bir puanlama yapıp kapatacağız.
Benim puanım belli aslında da biraz değerlendirme yaparız sizle beraber.
Bir, bir şeyler yapacağız.
Benim puanım belli değil.
Uzaklaşalım. Gerçek realist neyse onu söyleyeceğiz. Evet, bugün sokak lezzetleri, gece Ankara gece sokak lezzetleri videomuzun ikincisini çekiyoruz. Şimdi bugün En başta ıslak hamburgerle başladık.
Aynen.
Çankaya'daydı. Nasıldı?
Arkadaşlar ıslak hamburger yedik. İlk defa ilk defa deneyimledim.
on üzerinden puanlayalım mı?
Güzeldi. Öncekilerin tadını bilmediğim için on üzerinden yedi veriyorum. Kesinlikle kötü değildi. Yani yiyecek olsam doyurmaz ama yerim ben.
Fiyat performans olarak nasıl?
Fiyat performans olarak bence pahalı, karın doyurmaz. Ama amacınız karın doyurmak değilse yiyebilirsiniz.
Tadımlık.
Tadımlık yiyebilirsiniz. Çünkü seksen seksen beş lira arasında fiyat aralığı vardı.
Aynen. Ucuz değil bu arada.
Çünkü iki üç tane yiyorsun minimum zaten. O fiyatlara karnını doyurabilirsin. Karın doyurmaz kesinlikle. Peki
Aynen.
Ya şimdi ıslak hamburgerden doyumluk yiyeyim desem benim en kötü beş tane yemem lazım.
Baki Bey, sen ne düşünüyorsun?
Ben kendi adıma konuşayım.
Doğru.
Ya on tane de yerim ama doyumluk yiyeceksem beş tane yerim.
Ki bayağı küçük. Evet.
seksen lira gibi bir fiyattan hesaplarsan bayağı tuzlu oluyor.
Aynen.
Bence biraz daha fiyatı düşürüp sürümden kazanmayı deneyebilirler.
Peki tadı, tadı nasıldı sence?
İşletme sahibine buradan öneriler.
Daha önce yemiş biri olarak tadı nasıldı?
Tadı
Ben daha önce İstanbul'da e, bu işin e, duayeni, müdavimi denen insanlarla işletmelerde yedik biz bunları.
duayeni. Duayeni.
Onun için altı veririm ya.
Onu İyi, makul, geçerli bir fiyat.
Çok yani orta ortalama, ortalama.
Ben düşük verdiğini düşünüyorum. Düşük verdiğini düşünüyorum.
Ben daha önce içemediğim için yorumlayamıyorum.
Çok ekstra bir olayı
Ben
Onlar nasıldı?
yok ya.
ben İstanbul'dakilere on diyorsam sekiz derim. Çünkü kötü değildi. Hiç kötü değildi. Salata muhabbetini çok beğenmedim.
Bence ideal.
Alakasız olmuş biraz.
Koymasa daha iyiydi. Ben zaten oradan yedim puanı.
Yani biz değişiklik olsun diye tattık aslında. Ama fiyat performans olarak başarısız. Ya mesela ben bunu İstanbul'da yediğim dönemlerde kırk liraydı.
Başarısız ya. Aynen. Ben geçen sene otuz beş kırk liraya yiyordum işte.
Maksimum yani kırk liraydı yani.
Aynen.
Şu an seksen seksen beş lira yer miyim? Yemem. Ama dersin ki mesela Tunalı'da bir işim var kanka.
Fiyat performans kesinlikle değil yani.
Diyelim ki bir aşağı sokağa inelim de ıslak gömelim dersen okey. Ama karnımızı doyurmak için gidemezsin yani.
Ha.
Yok yok gitmezsin aynen.
Yok yok, kesinlikle tercih edilecek bir şey değil.
Umdurmaz. Şimdi ikinci mekan olarak Ulus'taki, Rüzgarlı'daki şeye gittik.
Arkadaşlar rüzgarlı dolmuş duran içerisinde seyyar bir ızgaracıya gittik.
Video görüntü çektirmedi.
Orada maalesef çekim çok fazla yapamadık.
Aynen. İstemedi.
İstemedi diyelim biz açıkçası.
Ya o biraz bahaneydi. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım ama yani yılların yılların esnafı diyeyim yani orada çok bir esnaftı.
Bilmiyorum, garip bir psikolojiydi. Aynen. Bir hayal kırıklığı yaptı bizde.
Aynen.
Ya biraz da yaşlıydı. Maalesef yaşlılarımızda bir önyargılı yaklaşım var bu kameraya karşı.
Sorun değil. Sorun değil bizim için.
Peki.
Yıllardır gittiğim yerde ama bilmiyorum bir daha gitmem herhalde. Bu yaklaşım beni çok rahatsız etti yani.
Garip bir tavır takındı evet. Sanki biz...
Ya şimdi Ulus biraz da şey, o saatler arasında illegal.
Ama yılların esnafı ya. Onu orada bilmeyen polisi yok,
Ama bir de doymuş ya kanka. Şimdi bir
Ama şöyle,
zabıtası yok.
de Ulus, Ulus'ta Rüzgar'la da bildiğin otobüs dolmuş duraklarının yanıydı.
ama şöyle bir şey de söyleyeyim.
Doymuş adam.
Zaten çok da e, şey bir esnaf değil yani.
Adam müşteri sıkıntısı yok.
Esnaf gibi esnaf değil yani.
Evet. Yani böyle
Konuş, konuşmak
Seyyar oğlum.
gönül alayım, bir daha gelsin adamlar.
yani, aynen.
O tarz bir esnaf değildi.
Oğlum adamın zaten işten yana bir sıkıntısı yok. Adam adamın günlük ürettiği köfte sayısı var ve günlük onu satana kadar orada.
Yani evet.
Ve satıyor yani günlük.
Ben vav olduğunu düşünmüyorum. Böyle ananı avradını ne biçim bir tezgah demiyorum. on üzerinden yedi veriyorum.
Şimdi e, mekana ve yiyeceğe bakarsak mekana göre yiyecek güzeldi bence.
Yani kötü değil tabii.
Ya şimdi iyi bir mekanda da onu yiyebilirdin. Ama salaş mekanda onu yemek, fazla beklenti olmadan yemek iyi bir şey.
Ayran vasattı.
Ayran normalde eskiden güzeldi.
Ayranı ben çok büyük beklentiyle gittim.
Ama bu sefer su, büyük ihtimal su katkısı çok fazla vardı
Çok güzeldi. Aynen.
Aynen.
açık ayran olduğu için.
Ayran aromalıydı.
Yani su gibiydi. Sadece beyaz su gibiydi açıkçası. Pek fazla tadı yoktu.
Ama önce iki sene önce seninle gittiğimizde nasıldı?
Ama tuzu falan var, güzeldi o zaman. Şimdi öyle bir şey kalmamış.
Tuzluydu falan değil mi? Aynen. Bir de hamamdan çıktık da gittik biz.
Şimdi kalmamış evet.
Yani ekstra bir şey.
E, puanım on üzerinden beş ortalama. O da ben, ben öldürmedim.
Öldürdüm bence.
Ben esnaflıktan kırdım birazcık.
Ben esnaflıktan kırdım, ben de beş veriyorum.
Esnaflıktan kırdım. Baki sen ne
Ben
beş veriyorum.
düşünüyorsun?
normalde dokuz falan verirdim. Bir yine bir şeylerden kırardım da. Arkadaşlarım da dediği gibi altı olsun buna da ya.
Hal ve tavır iyi değildi.
Benim bizim mazimiz var, o yüzden ben altı veriyorum.
Üçüncü mekanımız et şişti. Herkes on üzerinden bir puan değerlendirme, puanlama yapar arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, ilk başta ben bir değerlendireyim. Ee, et şiş bu arada güzeldi gerçekten. on üzerinden dokuz veriyorum. Fiyat performans olarak da fiyat performans olarak on bence.
Bayağı dolu.
Şöyle söyleyeyim, o fiyata hem et yiyorsun, hem karnını doyuruyorsun, hem de ekmeği full boş yer yoktu ekmekte. Salatasıyla, şeyle, biberiyle, her şeyle vardı masada da.
Aynen.
Hayret.
Konum olarak köhne bir yerde olmasına rağmen
Aslında konum olarak caddesi güzel bir cadde ama işlek bir cadde değil. Araba caddesi yani.
Tam araba
aynen.
Araba, araba çok fazla geçiyor.
kalıyor ya. Aynen tam
Aynen. Bilmeyen bir insanın zor bulabileceği bir yer.
Aslında esnaflar çok gider oraya.
Aynen.
Sanayi bölgesine yakın bir yerde çünkü.
Bilen bilir.
Ee, on üzerinden dokuz veriyorum. Puanım düşüncelerim de iyi yönde. Esnaflığı da iyiydi çünkü kapanmak üzerine gittiğimiz halde adam tekrardan
Bizi kırmadı.
Ve video demeden bize yardımcı oldu.
közledi, yaptı.
Biz
Tabii
Aynen.
videoyu sonradan söyledik.
video çekeceğimizi söylemeden itibaren direkt alevlendirdi yani.
Yine de bizi geri çevirmedi sağ olsun. Allah razı olsun.
Peki sen Baki ne düşünüyorsun?
Sütlacı da çok güzeldi. Onu belirtmediniz. Bize sütlaç ikramı yaptı.
Sütlaç çünkü şey içine dahil değil ya, ama ben gene de esnaf olarak sütlacı da yorumlayacağım.
Aynen yani.
Ya bir de şöyle söyleyeyim. En sonunda bize sağ olsun bir sütlaç ikram etti. Biz et yemekmiştik ama sütlaç da beklediğimizden iyi çıktı. Yani
Bir şey söyleyeyim, sütlaççıdan daha iyi sütlaççı.
sütlaç yapanlardan gerçekten sütlacı daha iyiydi. Sütlaç yapan yerlere de gittik.
Tamam, yorum yeter.
Yani Enes'in dediklerinin üzerine katacağım ekstra çok bir şey yok. Ama esnaflığı ve karakteri olarak ben sevdim. Ürün de gayet güzeldi. Lokum gibi eti vardı. Do- dolu doluydu.
Mekan salaş bir mekan.
Salaş mekanı. Biz zaten böylesi yerleri seven insanız. Ben de dokuz veririm yani.
Ben şu şekilde on üzerinden dokuz veririm. on vermek istemiyorum. Şu şekilde vermek istemiyorum. on üzerinden on vermem için tüm Türkiye'deki bir insanın böyle direkt ben yedim abi okey, fiyatı da inanılmaz iyi demesi lazım.
Denemek lazım, evet. Evet.
Fiyat bizim için ortalama. iki yüz seksen lira bugün bu devirde bir zurna dürüm yapıyor yiyorsun. iki yüz yirmi iki yüz otuz lira yani.
Tabii et
Ya aynen.
Onun için içinde bize göre yapmadığını biliyorum ben.
şiş çok pişiyorsun efendim.
Çünkü daha önce gittim oraya. Bize ekstra bir şey yapmadı yani. İçindeki et porsiyonu çok iyiydi. Abi ızgarayı yaparken ızgarayla birlikte böbrek yağı kullanıyordu. O eti yumuşatmasını sağlamış. Bayağı yumuşaktı.
Evet.
Yani dişi olmayan bir insanın bile rahatlıkla çiğneyip yiyebileceği bir etti.
Rahatlıkla yer yani. Böyle
Çiğnemesin hatta yutsun direkt.
Aynen em, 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 emer gibi bir etti yani.
<laughs> Akar gider yani.
bazıları bilir böyle ağzında şöyle süngerimsi, hmm, şemsi şemsi bir şey vardır böyle.
Aynen. Böyle aynen bayağı iyiydi.
Hmm. <laughs>
Onun için e, tatlıyı yorumlayayım. Tatlı ciddi anlamda ben sütlaççıyım diyenden daha iyi bir sütlaçtı.
Şahane bir sütlaçtı ya.
Evet, güzel. Son mekanımız olarak da e,
Severiz yani, yeriz hep ama
Aynen.
tavukçuya geldik. Yani tavuk köfte karışık olan bir yere geldik. Yol, yani yol kenarında bilmediğimiz bir yer.
Bilmediğimiz bir yer.
Bir benzinin kenarında.
Denemek istedik.
Aslında merkezi bir yer diyebilir miyiz? Diyemeyiz yine aslında da.
merkezi ya aslında, merkezi gayet gayet merkez.
Deriz ya, artık deriz. Artık deriz. Burası bayağı gelişti çünkü.
Burası gayet kanka Y D A'nın gibi yani.
Burası.
üç yıl sonra daha merkezi olacağına inanıyorum.
Evet, buranın daha iyi gelişeceğini düşünüyorum. Ben direkt söyleyeyim mi? Beklentim alakası yok ya.
Söyle, söyle abi. Köfte yağlıydı, tavuk kuruydu arkadaşlar.
Ya abi belki de şu şekilde biz alamamış da olabiliriz. O kadar lezzetten sonra bilmiyorum.
Çünkü çok tadı. Çok tadı.
Yani o kadar ağır ağır eleştiri yapmak istemiyorum ben aslında.
Tavuğun çok yavan bir tadı vardı. Ben hiçbir lezzet almadım.
Şu şekilde şunu görüyorum bak ben. Çok kalabalık yok ya.
Şimdi artık damak zevkimiz birazcık daha alıştığı için yemek kültürüne göre.
Aynen.
Bir de tek dezavantajı son mekan. Artık tıka basa doyduğumuz,
Tabii.
Aynen. Zaten bir ekmeği çeyreğe
çeyrek çeyrek yediğimiz bir mekan. Şu anda inanılmaz kalabalık yani. Ben diyorum ki ya biz çok doyduğumuz için artık lezzet alamadık.
Yani şimdi bir kere yemeğiyle yargılanacak şeyler değil bunlar.
Aynen.
Çünkü şu an hala da biz mekanın yanında yiyenler var. Mekanın hiç boş kalmıyor.
Bayağı var. Bayağı.
belki de sorun bizdedir yani, bilemedim.
Belki sorun bizde. Ben lezzet bana hitap etmedi ya.
Sıralama olarak yapıyorum şu anda ben. Eğer değerlendirme bittiyse.
Tamam.
Çöp şiş. Ee, çöp şiş, ıslak hamburger, rüzgarlı'daki yediğimiz köfte tavuk karışık olan.
Tatlı.
En sonunda maalesef ki bu tavuk pirzolayı koymak zorunda kalıyorum.
Aynısı. Diyecek bir tane cümlem yok.
Aynı sıralama. <laughs> Aynı aynı.
Bir tane cümlem yok.
Aynı.
Ama ayran son dükkanda inanılmaz iyiydi kanka.
Ama büyük ihtimalle köy yoğurduyla yapmışlar.
Ya şimdi mesela e,
Bayağı.
Harbi belli yani.
birinin köftesi güzel, birinin ayranı güzel.
Hepsi aynen kardeşim.
Onda onluk bir mekan yakalayamıyoruz yani maalesef.
Aynen.
Olmuyor.
Her şeyiyle güzeli yapan bir mekan <laughs> yok herhalde Ankara'da ya da biz bulamayız.
Ya ama bu bir de şeydir ya kanka mesela. <clears throat> Sana çok iyi gelen bana iyi gelmeyebilir. Çok
Tabii damak zevkleri ayrı olabiliyor.
Ama biz ortalama aynı şeyleri beğenen de insanlarız.
çok yorum açık. Aynen. Bugün bu şekilde bir video çekmek istedik. Bu ikinci videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım seyir zevki yüksek bir video olmuştur. Bu şekilde eğer videoyu beğendiyseniz, serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapıp beğenmeyi lütfen unutmayın. Söylemek istediğim bir şey var mı gençler?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın.
Daha çok yememizi istiyorsanız like atın.
Devamı gelsin istiyorsanız
Destek olun, destekleyin bizi.
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aa, karnım.
<laughs> Oğlum bir ayran içiyorum, bir kola içiyorum.
Oğlum.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oğlum hastaneye gidelim la.